Tamam dur, reset çek, reset çek.
Merhaba arkadaşlar, bugün V dört yapıyoruz. Arkadaşlar biraz V S atıyor. Reset çekecek geldi sözde. Ama da kaydı daha erken başlatacaktım da. Hadi reset atın. Videodayız. Videonun akışını bozmayın lütfen, reset. Abdullah reset at kanka. Abdullah reset at. Hı, tamam.
İkinci benim, haberiniz olsun.
Evet, anladık. İkinci sensin kanka.
Okey okey. Ben çıkıyorum direkt.
Niye? Niye çıkıyorsun oğlum?
Hemen şuradan.
Hayır şeye. Tepeye çıkıyorum ben.
Ha. Ben de çıkıyorum hemen. Aga ben eskiden bu ağaca tırmanmak için çok uğraşırdım.
Shark V dört oluyorum. Arkadaşlar V dört oluyorum, Shark V dört. Arkamda kuyruğum çıkacak. Ama daha erken çekecektim ama e, çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Şimdi çekiyorum videoyu maalesef. Evet arkadaşlar, <laughs> kuyruğum çıktı, mükemmel. Ee, arkadaşlar bu arada partnerimizin sunucusunda şöyle bir duyuru yaptım.
Tamam tamam tamam.
Eğer abim geldiğinde özel abimin gelişine özel çekiliş yapmayı düşünüyorum.
Gelin hadi.
Düşünüyorum.
Görevin ne şimdi senin kanka?
Hemen söylüyorum. Training yap diyor. üç kere V dört atacağım. Tamam Abdullah'la yaparım ben. Siz gidin yapın diğer arkadaşlarla. Skona'da.
Hı.
Ayhan gel V dört açalım diyeyim.
Burak çekil, Burak çekil, Burak çekil.
Dur öldüm öldüm mü? Ya oğlum ben ne diyorum? Durun, V dört açacağız yani. Videonun konusunu bozmayın. Evet, çok güzel V dört açıyoruz arkadaşlar.
Ama canım çok P V P atmak istedi.
Arkadaşlarım çözme çok iyi şey yapıyor. Kesinlikle V dört açıyoruz şu an. Hiç beni dondurmuyorlar yani. Abdullah'cığım durur musun? V dört açacağım. Dur. On yıl sonra V dört açacağız galiba. Sana niye vurulmuyor?
Uğra tak, uğra tak.
Ha.
Oğlum bu ne? Google şeyi son zamanlarda daha da güçleniyor.
Vur bana.
Aa B dört açtım. Keep'te daha da iyi şansı bulur.
Vur.
Aşağı in. Aşağı in, aşağı in.
Evet. Burada yapamayız. Bir de ben reset atıyorum dur.
Tam direkt kapat.
V dört kapansın.
Aha, Bounty'in geldi.
Tamam bende.
Gelmemiş.
Oğlum yirmi bir saat var diyor. Nasıl gelsin?
Ne bileyim. Neyse <laughs> devam.
Ben yapıyorum şu an. Yaptım.
Ağır atak ağır. Dur.
Tamam iyi.
Ha, P V P açmamışsın ki.
Hemen diğer arkadaşı da yapayım V dördü.
Kanka, e, kanka ben şimdi hangisini takayım?
Gel.
Kırmızı mı mavi mi?
Senin V senin P P'in kapalı mı? Ha, Evis'miş.
Hı.
Vur bana, vur bana, vur. Vur, geçir, geçir, geçir. Vur, vur, vur. Zaten canım az gidiyor. Tamam vurma. Gel.
Gel vur.
bir, iki, üç. Nasıl lan? bir, iki, üç, dört, beş. beş çizdim lan.
İlk defa Shark V dört oluyorum. Zaten görüyorsunuz. İlk deal taktım.
Aga üç bin fragment verdim.
İlk çarkı. Normalde konumuz e, V dört nasıl yapılacaktı da V dört nasıl yapılır videosunu artık sonra çekeceğim arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Video çekmeyi unuttum. Video kaydını almadan hemen bir saniye önce zaten arkadaşlar beni biraz delirtti de. Vur bana. Vur. Geçir. Vur vur. Ve onunla vurma. Hasar vurabildiğim bir şeye vur. Yani çok akıllı arkadaşlarım var arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Bu arkadaşlar için bir like atmayı unutmazsınız inşallah. Bu akıllı arkadaşlarım için.
Otistik arkadaşlar için bir like.
Evet, kelimeleri kullanmıyoruz. Benim V dört ne hızlı bitiyor ya. Bana bir vursan Abdullah.
Benim V dört niye bu kadar?
V dördümü kontrol edeceğim.
Benim V dört niye bu kadar uzun bitiyor ya?
iki bin vuruyor. Hala fazla vuruyor bu çocuk. Hile var. üç yüz doksan sekiz var. altı yüz doksan sekiz. İyi vuruyor. Ölme ölme ölme.
Sen bana vurdukça V dört daha fazla şey oluyor, yükleniyor.
Full girdi mi? Kaçıncı girdi oluyordu ya? Gel vurayım vurayım.
Daha bir yer oğlum.
Adam bir yıl kaç yılda ölüyor diyoruz. Vur kanka. Kanka kör müsün? Özellik bitince vurmaları ayrı bir konu. E, hiç şöyle değildir arkadaşlarım. Yani ekibimi görüyorsunuz. Levent ekibim. Çok büyük bir ekibimiz var. Vur bana. Vur. Bir tane daha. Vur. Dur, özellik de olmamış. Tamam vur şimdi vur şimdi vur. Şimdi şimdi vur. Geç. Vurma.
Seni direkt öldüreyim mi? Vur. Bir tane vur.
Öldür öldür.
Bir tane vur. Bir tane vur. Bir tane daha. Tamam yeter. Gebereceğim yoksa.
Bitir beni.
Tamam. Hop. İkinci ödülümü de açtık arkadaşlar. İleri gösteriyor karakter. Bozulmuş galiba.
Gel ne kadar vurayım diye test ediyorum. Test edeyim.
Vur bakalım. Vuramıyorum ki Evis'siz.
Dur bekle Ali de. Heh, tamam.
Ben yanlışlıkla Ayhan'ı sildim Evis'ten. Herkese bir Evis atayım.
bin altı yüz kırk üç vuruyor.
Aga oha bu ne kadar zorlaştı.
Bir dakika oğlum, ben V dördümü açık şu an.
Aga ben galiba full yiyorum. Ne oluyor oğlum?
Vur. Vur. Geçir geçir geçir. Vur vur vur. Vurduk vurabildik.
Doğuları niye bu kadar zor?
Vur vur vur. Yeter yeter.
Öldü.
Sen vur. sekiz K canım var daha. Vur.
Vur. Dur onu açma, gebertirsin yanlışlıkla. Geberiyorum bekle. Vur. Bir tane vur. İki kere vur. Özellik varken iki kere vur.
Vamp, vamp gel gel V dört seçeceğim gel. Vur bana, vur bana. Vur bana. Bir daha vur, bir daha vur. Bir daha vur. Vur bir daha.
Onu nasıl giyer bir? İşte iki. Bu max giyer değil mi?
Ne bileyim.
Şaka yaptım. Aga ben ne bileyim yirmi ikiydi en son. İki tane çark taktı otomatikken. Kanka. Alo.
Allah bu V dört açıp bir gel.
Burak öldün.
Ölmedim ölmedim.
Aga bir an iki tane çark taktı.
Bir buna, bir buna, bir buna.
Ben ne bileyim ama geldim. İki tane sarı çark olmuş.
Gel sana vurayım, sana vurayım, dur sana vurayım. Dur oğlum.
Burak gitme, hasar yersin o alanda.
Hasar yiyeyim, V dördüm açılıyor. Dur gitme, gitme. N P C'ye veriyordum.
Burak öleceksin bak.
N P C'ye veriyorum sana değil.
Dur. N P C'lerden ben can çalabiliyorum he.
Tam çalalım, ben ne yapayım? Sanki içeri çalıyorum dermiş gibi.
Aura aç.
Adam madan can çalıyor.
Aga bir şey diyeceğim. Benim V dördüm daha hızlı bitmeye başladı. Yoksa daha mı yavaş bitiyor?
What? Bu üçüncü V dördüm oluyor benim.
Evet evet üç. Bak terbiyesizlik değil mi şimdi bu bana gelip saldırmak?
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Yani terbiyesizlik bence.
Upgrade yapmaya gidiyorum.
Aga benim V dördüm daha hızlı bitmeye başladı. O neden oluyor?
Çünkü Gear bir.
Ney? Hayır be. Ben Gear ne Gear beşim oğlum ben.
Gear beş diye bir şey yok da sen bir.
Gear beş var kanka.
Bu film misin arkadaşlar?
Gear beş var kanka.
Videoda dönen Max mistik sohbetimiz arkadaşlar. Yani mistik harekette. Çok iyi sohbet dönüyor videoda.
Vallahi iki kişiden üçte üç aldım.
Evet.
Ama bak hala saldırıyor, akıllanmamış.
Kuyruğum sallanıyor ya, çok iyi ben.
Ya, kim saldırıyor sana?
Hep hayalim de e, Gear dört, ay Gear bir falan olması ve dört.
Ben de sana saldırıyorum, gel buraya.
Lan be- benim seninle işim yok.
Ha. Bu kim? Ben bunu öldürdüm, haberin olsun.
Ben de kestim.
Ha. Upgrade yaptım. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu videodan hemen iki üç gün sonra Revant kesme videomuz da gelecektir.
Oğlum ben.
Hadi görüşmek üzere, bay bay.
İki üç gün bugün.